Kanka ber berabere gelsin sen.
Mert bir Mert attı ama Yunus Emre Mert'ten daha önce attı.
Oğlum var ya bir saniye daha beklesen.
Çok geç geldim. Çok geç gelmedim kanka, abartma.
dört saniye yok yok.
Ne dört saniyesi abi? Ben çıktım bir saniye sonra önce önümden çıktı. Nasıl dört saniye?
Hangi kız ilk kimi seçsin siz söyleyin.
Mesela sen Elif olabilir. Niye biliyor musun? Elif önde gelse bile <coughs> sen atışlarınla garanti olur. Bu da hızlı ya, birini alır. Yani sen Elif'ten...
Aycan'ı mı alayım, Elif'i mi alayım?
Sen Elif'i al.
Abi bir de avantajla yarışacağım abi. Bu avantajla yarışmayınca parkura ısınamıyorsun, böyle oluyor.
Kanka.
Şey kalıyorsun yani.
Parkurda biliyorsun.
Ben dedim kim yarışmayı dedim, yorgunum ben. Kim
Yok yok ondan değil. Onun için demiyorum yani. Ya, avantajla yarışmak Tamam abi ben size bir şey demiyorum.
Sorduk ama sana. Biz da zaten.
abi niye?
Bundan sonra bir şey oluyor
öyle Abiler ben başka bir şey söylüyorum. Avantaj şey sağlıyor.
Kendisine söylüyor.
Isınmak istiyor onun için.
Ee, pa parkuru tanıma yolunda iyi bir şey oluyor avantaj.
aynen,
Onu demek istiyorum. Hemen şeye geçmeyin lan.
Ama Tanımak için değil yani, kazanmak için çıkıyoruz ya.
Niye şey yapıyorsunuz ya, bitirin.
Ya ne saçmalıyorsun Barış?
Ya Mert bir git ya. Tamam hadi abi.
Oğlum ben kendi kendime bir şey söylüyorum ya.
Sus oğlum, biz burayla Burayla konuş.
Sen niye üstüne alıyorsun?
Sana sordum ben değil mi?
Abi şu adamı susturun bak valla. E, Ersin sustur abi.
Allah aşkına bir sus.
Kişisel algılama. Senin derdin ne oğlum? Niye kişisel algılıyorsun?
Böyle şeyler yapıyorsunuz da bizi Şimdi abi siz şey seçin, şurayı seçin.
Abi sen parkuru dene diye avantajı çık diye bir durum yok ama
Ne kim kim neyi seç? Sen kim oluyorsun? Sen? Cemal'cim sen kim?
Fark etmez, Yunus Emre olur, Ardahan olur.
Tamam Yunus Emre, Ardahan birini, birini, birini.
Veya sen, sen Mert'e Mert'in ön, önde gelirsin. En azından atışın da iyi. Mesela bilmiyorum. Ama ya da sen de al.
Mert ikide iki attı hem de bir saniye geç kalsa var ya.
Ben de ikide bir attım da yerdeydi.
E, keyfimize bakalım. Bu oyun bizim arkadaşlar, bu oyun bizim. Bizim.
Sen mi deneyeceksin parkuru, ben denemeyeceğim de peki?
Ben denemek için çıkmıyorum. Takım avantaj sahasında ben sana da soruyorum.
Ben de diyorum ki Ben de diyorum ki parkuru deneyen adam parkura alışıyor kardeşim. Sen bunu niye kişisel algılayıp cevap veriyorsun? Ben, ben kendi kendime bir şey söyledim.
Önce sordum mu?
Ya sen niye kişisel? Ben sana demiyorum ki.
Ya tamam Allah aşkına sana sus.
Ben sıkıldım seninle tartışmaktan.
Ya orada oğlum niye atlıyorsun o zaman? Atlama lan o zaman.
Ben sıkıldım.
Atlama sen ne? Yeter lan atlama.
Ya
Atlama oğlum o zaman. Atlama o zaman.
Ama manyak ya otur şuraya.
Sen Gel gel.
Tamam oğlum.
Gel. Senin var ya.
Gel.
Ya oğlum Kamera olmasın gel.
sen kim?
Oğlum saçmalama.
Ne ne? Ne?
Saçmalama.
Ne ne?
Saçmalama ya. Ya bir git ol aşkına.
Bir şey yapılır mı?
Emre.
Hayır hayır baba.
Ya bunu burada yapma işte. Bunu burada yapma abi ya. Bir şey bu
Tahrik etmesin oğlum beni, tahrik etmesin.
Lan bunu yapma. Bu fevri hareketi burada yapma.
Yok yok yapmayacağım bir şey.
Oho. Ben böyle şeyler istemiyorum abi. Vallahi ben böyle bir şey istemiyorum.
Hem fikir miyiz kızlar? Hı hı. Tamam.
Abi bunu avantaja çevirerek, ona her şeyi avantaja çeviriyor.
Evet, aynen.
Çevirerek.
Aynen.
Onlar bir soru ben çöktü toparlama fıs. Boş ver.
Sıradaki mücadele Sercan Burak'a karşı. Hazır. Kısa bir tartışma yaşadı Ünlüler takımı aralarında. Bakalım bu oyuna nasıl yansıyacak? Burak ve Sercan. Denge tahtasından önce çıkan isim Sercan Yıldırım oldu. Burak sürünmeden çıktı. Sercan atışları önce başlayacak. Sercan ilk atışını kaçırdı, ikinciyi de kaçırdı. Burak da kaçırdı.
Sakin oğlum, sakin.
Şimdi Burak bir.
Sakin, bir de bir yapacağız.
Sercan bir, atak kazanacak Sercan. Burak biraz yavaş kaldı Sercan'a göre. Sercan iyi atışlarla sayısını takımına kazandırdı. Skor beş dört. Sercan atışları önce başlayacak. Şimdi Burak bir. Sercan bir. Atak kazanacak Sercan.